Hadis Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hepinizin bildiği bir hadistir. Şaban ayının yarısına denk gelen bu gecede, Berat gecesinde Allah dünyaya, dünya semasını rahmetiyle, bütün rahmetini yeryüzüne indirir. Dünyaya indirir, tecelli eder ve Kelp kabilesi, Kelp kabilesi muhterem cemaatim Arabistan'da en büyük kabiledir. Kelp kabilesinin koyunlarının, yünlerinin den daha fazladır. O kadar büyük kabilenin, o kadar büyük sürülerinin koyunların tüyü sayısız. Yünlerinin adedinden daha fazladır diyor. Saymak mümkün mü? Mümkün değil. İşte bu gecede de Cenab-ı Allah rahmetini diyor yeryüzüne böyle akıtıyor diyor.
Bağlarım, ben günahıma ağlarım. Muhammed Mustafa'nın şefaatin umarım. Muhammed Mustafa'nın şefaatin umarım. İllahu hemen hu, gani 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 Mevlam hu. İllahu hemen hu, gani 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 hemen hu.
Değerli kardeşlerim, camiler ölen insanları kaldırmak için değil, yaşayan ölü kalpleri diriltmek için vardır. Yaşayan ölü kalpleri diriltmek için. Yani ölüleri kaldırmak için zaten musalla taşında ister camide olsun, isterse mezarlıkta musalla taşı var. Bizim inancımıza göre. Başkalarına göre farklı şekillerde yapılıyor. Musalla taşında da namazını kıldırıp gönderilir. Ama asıl değerli kardeşlerim nedir? Yaşayan ölü kalpleri diriltmek. Hidayete nasip olmak. Ne diyoruz ya sohbetimizde? Mevla efendim e, hidayet isteyen kullarına bu gecenin yüzü suyu hürmetine hidayet nasip eylesin diyoruz yani. Niye?
İlahe illallah. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Ölmüş gazilerimize sen rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Allah'ım gecemizi hayırlı ve mübarek eyle. Recep ve Şaban ayını bize hayırlı ve mübarek eyle.
Olsaydı dövüş taklidi.